O zaman da çok büyük bir hatıra şu Valentino ve Bijan benim sınıf arkadaşlarım oldular. Ne büyük tesadüf. Çünkü ikisi de mimarlıktan gelmeydi. O Napoli'nin bir köyünde yetişen Valentino bu mesleğe karşı aşık olmuş. Mimarlıktan sonra bunu öğrensin diye bu akademiye gelmiş. Bijan da bir İranlı halı tüccarının oğlu, zengin bir Musevi çocuğu. O da mimarlıktan sonra bunu yapmak istedi. Ben 3,5-4 ayda sertifikamı aldım. Çünkü mutfağından gelmeydim.
Hı hı.
Mimarlık ayrı bir şey. Zaten burada hemen bir parantez içinde Chanel Coco der ki moda mimaridir. Yani mimari ölçüler, spesifik görüşler çok büyük bir şey. Basit gibi görünüyor ama çok güzel bir sanat. Çünkü insanlara kariyer veriyorsunuz. İnsanlara ne bileyim bir statü kazandırıyorsunuz.
Hı hı.
Mesela giyimi bilen, o giyimi iyi taşıyabilen bir insan ne olduğunu biliyor ve bir toplum içinde varlığını ifade edebiliyor. Onun için giyim çok önemli. Çok önemli. Ben de o sanatı yapmanın onurunu taşıyorum.
Çok haklısın.